Şimdi yorumlara yaz, kapıyı açıyorum. Bu sadece birkaç kelime değil, ruhunu çok daha büyük bir alana bağlayan enerjik bir mühürdür. Bugün burada paylaşacağım şey ikinci kez tekrarlanamaz. Çünkü bu sır sadece ilk kez kalbine indiğinde çalışır. İçinde gizli bir nokta var. Gözle görülmez ama kalpte canlı. Bu nokta yirmi dört saatten kısa bir sürede hem huzuru hem de bereketi açığa çıkarabilir. Eğer şimdi vazgeçersen her döngüde yalnızca bir kez açılan bu nadir fırsat penceresini kapatmış olursun. İşte bu yüzden buradasın. Tesadüf değil, enerjin seni bu ana getirdi. Bugün sadece bir sır duymayacaksın, onu yaşayacaksın. Ama dikkat et, son adım en yasaklı olandır. Asırlarca Himalaya manastırlarında korunmuş, sadece seçilmiş kişilere aktarılan bir sır. Devam etmeden önce kanala abone ol ve beğeni bırak. Böylece bu enerji alanını güçlendirmiş olursun ve gelecek öğretileri kaybetmezsin. Şimdi belki bu sadece bir batıl inanç mı diye düşünüyorsun. Hayır, burada duyacakların gazete köşelerindeki küçük tüyolar ya da internet mucizeleri değil, sessiz dergahlarda saklanmış, zamanın neredeyse yok ettiği parşömenlerde yazılı kadim bir sırdır. Hayal et, beyaz kefen gibi sade cübbeler giymiş dervişler, taş odalarda onlarca yıl boyunca görünmeyen enerjiyi araştırıyor. Onların derdi şöhret, para ya da güç değildi. Onlar şunu anlamaya çalışıyordu. Neden bazı insanlar tüm iyi niyetine rağmen bir türlü bereket bulamazken, bazıları hiç çabalamadan bolluğu kendine çeker? Buldukları cevap hala yankılanıyor. Gerçek bereket sadece emekten değil, varlığın titreşimsel uyumundan geçer. Bedenini kutsal bir mabet gibi düşün. Her gün dua edebilir, çalışabilir, çabalayabilirsin. Ama bu mabedin ana kapısı kilitli kaldığında hiçbir şey içeri giremez. Dışarıdan gelen bereket sesini duyarsın ama onu yaşayamazsın. O kapının anahtarı ne bankadadır, ne diplomada, ne de yıllarca süren yorgunlukta. Anahtar içeridedir. Sadece doğru unsurlarla aktive olduğunda açığa çıkan gizli bir noktada. Osmanlı erenleri buna altın kapı derdi ve inan o kapı açıldığında hayat değişir. Para gökten yağdığı için değil ama her şey seninle hizalanmaya başladığı için beklenmedik davetler gelir. Tesadüf gibi görünen ama asla tesadüf olmayan buluşmalar olur.
Daha önce sana sırtını dönenler birden elini uzatır. Sanki evrenin kendisi senin adını fısıldamaya başlar. Belki sen de bunu birkaç kez hissettin. Aniden göğsünde bir ürperti, midenin tam ortasında bir sıkışma ya da yaklaşan bir şeyin işareti gibi güçlü bir his. Bunlar rastgele değil. Bunlar altın kapının var olduğunun işaretleridir ve şimdi açılmaya hazırdır. Ve şunu bil, bu öğreti kör inanç istemez. Bugün modern bilim bile yavaş yavaş asırlardır dervişlerin bildiğini kabul ediyor. Tesla'nın dediği gibi, eğer evreni anlamak istiyorsan enerji, frekans ve titreşim açısından düşün. Her şey görünmez bir ritimle titreşiyor. Ve sen şimdi o frekansı ayarlamayı öğreneceksin. Ama dikkat, bu sır yalnızca bir kez açıklanır. Şimdi videodan çıkarsan evrenin sana açtığı bu nadir fırsatı kaybedersin. Sonuna kadar benimle kalırsan bedenini, zihnini ve mekanını nasıl hazırlayacağını tam olarak anlayacaksın. Ve en güçlü, en yasaklı adım sadece sabırla sonuna kadar kalanlara gösterilecek. Şimdi gözlerini kapat, burnundan derin nefes al, üç saniye tut, yavaşça ağzından ver, içinde olanı fark et, göğsünde bir sıkışma, boğazında bir titreme ya da ensende hafif bir gerilim hissedebilirsin. Bunlar tesadüf değil. Beden her zaman önce tepki verir, zihin anlamadan önce beden bilir. Ve sen şu an küçük de olsa farklı bir şey hissediyorsan, görünmez bir anahtar dönmeye başladı demektir. Hayatın boyunca kapalı duran gizli bir kapı ilk kez gıcırdadı. Şimdi elini göğsünün tam ortasına, biraz sol tarafa koy. Bastırma, sadece uyuyanı uyandırır gibi dokun. Ve sessizce tekrar et, ben akışa izin veriyorum. Bu cümle sadece kelimelerden ibaret değil, bir emirdir. Sanki evrene şöyle diyorsun, hazırım, almaya açığım. Belki kalbinin hızlandığını fark edeceksin. Belki göğsünde bir hafiflik, sanki yıllardır taşıdığın bir yük çözülmeye başlamış gibi. Belki de derin bir iç çekme isteği gelecek. Bunlar enerjinin çoktan harekete geçtiğinin işaretleridir. Ve burada kaldıkça bu akış daha da güçlenecek. Ama dikkat et, hissettiğin şey sadece başlangıç. Henüz doğru nefes, doğru niyet ve doğru sözcükler bir araya gelmedi. Kapının tamamen açılması için bunlar gereklidir. Ve ben bunların hepsini açıklayacağım. Ama sadece sonuna kadar kalanlara. Eğer şimdi vazgeçersen tüm süreç kaybolur. Tıpkı yanmadan sönen bir mum gibi. Şimdi bir işaret hissettiysen yorumlara yaz. Akışı hissediyorum.
Bu cümle deneyimlediğini mühürler ve şu an oluşan kolektif enerji alanına seni de bağlar. Ve bir sonraki adım çok daha derindir. İşte orada gerçek uyanış başlar. Uzun zaman önce Anadolu'nun dağ köylerinden birinde genç bir kız yaşardı. Adı Elif'ti. Elif yokluk içinde büyüdü. Babası tarladan çoğu gün elleri boş dönerdi. Annesi evdeki son bulguru ince ince paylaştırırdı. Kaseler hep yarı boş kalırdı. Ama her akşam annesi aynı sözü tekrar ederdi. Kızım, bereket dışarıdan gelmez. Önce içimizde doğar. Bu sözler Elif'in ruhuna işledi. Yıllar geçtikçe köydeki yoksunluğu görmek kalbine ağır gelmeye başladı. on yedi yaşına geldiğinde cesur bir karar verdi. Köyün yukarısındaki dergaha çıkacaktı. O dergah öyle bir yerdi ki köylüler orayı sadece seçilmişler içeri alınır diye fısıldardı. Elif yanına sadece kuru bir ekmek parçası aldı. Günlerce dağ yollarında yürüdü, soğuğa rağmen pes etmedi ve sonunda kapıya ulaştı. Kapılar kapanmadı. Dervişler onu sessizce içeri aldılar. Ortada sadece tek bir kandilin yandığı yuvarlak bir odaya götürdüler. Havanın içinde tarçının keskin kokusu vardı. Taş masanın üzerinde ise kristal şekerler dolu bir kase duruyordu. Yaşlı bir derviş ona tek bir cümle söyledi. Bugün hiçbir şey istemeyeceksin. Bugün sadece izin vereceksin. Sonra tarçın ve şekeri yavaş hareketlerle karıştırdı. Elif'in kalbinin üzerine dokundu, biraz sol tarafa, hayatın ilk atıştan beri attığı noktaya. Parmağıyla saat yönünde yedi kez daire çizdi ve ondan fısıldayarak tekrar etmesini istedi. Ben istemem, ben izin veririm. O an bir şey değişti. Elif yıllardır göğsünde taşıdığı ağır bir taşın çekilip alındığını hissetti. Sonraki günlerde köyde mucize gibi gelişmeler oldu. Yoldan geçen yabancılar erzak bıraktı. Kuru topraklara yağmur düştü, tohumlar filizlendi. Hatta yıllardır köyü yok sayan kasaba meclisi beklenmedik şekilde köprü yapımı için yardım gönderdi. Elif buna hiç mucize demedi. Sadece şöyle dedi: İçimde kapalı olan kapı açıldı. Ve o kapı açıldığında sadece bana değil, herkese açılır. İşte bu yüzden bu öğreti hiçbir zaman istemekle ilgili olmadı. O, izin vermekle ilgili. Bedenini, zihnini ve ruhunu bolluğun frekansıyla hizalamakla ilgili. Ve şimdi Elif'in hayatını değiştiren bu uygulama senin önünde. Onun hayatını dönüştüren şey sadece inancı değildi. Basit unsurların titreşimsel anahtarlar olarak kullanılmasıydı.
Dervişler hep öğretirdi. Doğa gizli sırlar taşır. Her unsur evrenin anlayabildiği özel bir nota gibi titreşir. Tarçın sadece bir baharat değildir. Tekke odalarında o, kalbin ince ateşi sayılırdı. Ruhun en derin arzularını uyandırır, göğüste biriken kıtlık soğukluğunu çözerdi. Kristal şeker ise sadece tatlılık değil. O, enerjiyi çoğaltan doğal bir ayna gibidir. Hangi niyetle temas ederse onu büyütür. Şüpheyle temas ederse şüpheyi büyütür. Ama kalp netlik içindeyse netliği sabitler. Bu yüzden dervişler hep uyarırdı. Kalbini hizalamadan asla şekerin kristaline dokunma. Ama unutma, sır sadece malzemelerde değil, onların sende buluşmasındadır. Altın kapı, yani fiziksel kalple duygusal kalbin arasındaki o gizli geçit, sadece üç anahtar bir araya geldiğinde açılır. Doğru karışım, yani saf bir niyetle hazırlanmış tarçın ve kristal şeker. Kutsal nefes, zihni susturan ve bedendeki ince enerjiyi uyandıran bir ritim. Ve izin sözü, evrene komut veren, bilinçle tekrarlanan kısa bir cümle. Bu üç anahtardan biri eksik olursa kapı kapalı kalır. Ama hepsi bir araya geldiğinde olağanüstü bir şey olur. Daha önce engellenmiş görünen şeyler akmaya başlar. Gökyüzünden para yağdığı için değil, evren senin yollarını yeniden düzenlediği için. Bir davet gelir, kapılar açılır, beklenmedik karşılaşmalar gerçekleşir. Ulaşılmaz sandıkların doğal bir şekilde sana doğru yaklaşmaya başlar. Dervişler buna doğal akış yasası derdi. Nasıl ki su yolunu bulup dereye kavuşursa, bolluk da aynı frekansta titreşene ulaşır. Bu frekansı uyandırmak için yalvarmaya, zorlamaya gerek yok. Sadece hizalanmak yeter. Çünkü bolluk bir ödül değil, bir bilinç halidir. Ve artık tarçının, şekerin ve nefesin gücünü bildiğine göre sıradaki adım başlıyor. Bedenini bir mabet gibi hazırlamak. Çünkü bundan sonra teori pratiğe dönüşecek. Enerji senin içinde şekil kazanmaya başlayacak. Birinci adım, sessizlik ve içe çekilme. Önce dikkati dağıtan şeyleri uzaklaştır. Telefonunun bildirimlerini kapat. Mümkünse bulunduğun odanın kapısını ört. Bu an korunmaya muhtaçtır. Dervişler derdi ki, bir dikkat dağılırsa enerji rüzgardaki duman gibi dağılır. Bu yüzden basit de olsa kendine bir inziva alanı oluştur. İşte orası senin mabedin olacak. İkinci adım kutsal mum. Mümkünse beyaz ya da altın rengi bir mum yak. Beyaz saflığı, altın ise bereketi temsil eder. Alev sadece bir ışık değil, içindeki yaşam ateşinin sembolüdür. Bir süre alevi izle. Her titreyişte fazla düşüncelerin yandığını, geriye sadece özün kaldığını hayal et.
Üçüncü adım, unsurların kasesi, küçük bir kase hazırla. Seramik, cam ya da ahşap tercih et, plastikten kaçın çünkü doğal titreşim taşımaz. İçine bir yemek kaşığı kristal şeker koy. Mümkünse daha az rafine edilmiş şeker seç. Çünkü onun enerjisi daha saf kalır, kristaline daha yakındır. Sonra bir tutam tarçın ekle. Yükselen o sıcak, hafif keskin kokuyu hisset, sanki çok eski hatıraları uyandıran görünmez bir nefes gibi. Sağ elinle karışımı yavaşça karıştır. Saat yönünde yedi kez döndür. Her dönüş, görünmeyen bir kilidin açılması gibidir. Bunu yaparken derin nefes al. Fark edeceksin, bu basit hareket bile ortamın havasını değiştirir. Hava daha canlı, daha hafif olur, sanki görünmez bir misafir gelmiş gibi. Dördüncü adım, hizalanma nefesi. Şimdi nefesine odaklan. Burnundan derin nefes al, dörde kadar say. Sonra nefesi dört saniye tut ve altı saniyede yavaşça ver. Bu döngüyü üç kez tekrar et. Asırlardır aktarılan bu ritim zihni susturur, egoyu yumuşatır ve ince algı kanallarını açar. Dervişler buna hayat nefesi derdi. Her tekrarında bedeninin gevşediğini, zihninin berraklaştığını göreceksin. Sanki gözlerinin önündeki perde yavaşça kalkıyor gibi. Beşinci adım, altın ışığın hayali, gözlerini kapat. Başının üzerinden aşağıya doğru süzülen altın bir ışık hayal et. Önce alnına dokunur, yüzünü yumuşatır. Sonra omuzlarından geçer, omurganı izler, bacaklarından aşağı iner ve ayaklarına ulaşır. Ve şimdi bu ışığın göğsünün tam ortasında toplanıp parladığını hayal et. İşte bütün ritüelin odak noktası burasıdır. Altın ışığı hissederken zihninde tekrarla, ben mabedim, akışa izin veriyorum. Her kelime içindeki gizli bir dişliği harekete geçiren anahtar gibidir. altı. Adım, aktivasyonun eşiği. Şimdi kaseyi iki elinle önünde tut. Parmaklarını hafifçe karışımın üzerinde gezdir, şekerin ve tarçının dokusunu hisset. Ama dikkat, henüz uygulama zamanı değil. Bu en önemli adımdır, sadece doğru an geldiğinde yapılabilir. Eğer erken uygularsan döngü kapanır ve enerji yeniden uykuya dalar. Tıpkı sabah güneşi doğmadan açmaya zorlanan bir çiçeğin kırılması gibi. Bu yüzden şunu aklında tut. Kutsal noktanın yeri, altın kapının açıldığı yer sadece doğru zamanda açıklanır. Videonun on altıncı ile yirmi ikinci dakikaları arasında son talimatı alacaksın.
Oraya varmadan bırakan, aktivasyonu tamamlamak için tek olan bu fırsatı kaçırır. Unutma, az önce yaptıkların prova değil, bu ritüelin gerçek bir parçası. Mekan zaten enerjiyle doldu, bedenin cevap vermeye başladı, zihnin akışla hizalanıyor. Sen sadece izlemiyorsun, sürecin tam içindesin. Hazır ol. Çünkü bir sonraki adımda sır nihayet açığa çıkacak ve ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Birinci adım, gizli nokta. Sağ elini göğsünün ortasına götür. Kalbin tam üzerine değil, biraz sol tarafa, sessizlikte ilk nabzını hissettiğin noktaya. Dervişler burayı altın kapı olarak adlandırırdı. Etten kalple ruhun kalbi arasındaki eşik. Gözlerini kapat ve parmaklarının altında atan ritmi dinle. Acele etme. Bedeninin kendi vuruşu sana doğru noktayı gösterecek. iki. Adım. Ritüel dokunuş: sağ elinin orta parmağını tarçınlı şeker karışımına hafifçe batır. Çok alman gerekmez. Dokuyu hissetmen yeterli. Şimdi o parmağını göğsündeki kutsal noktaya götür. Saat yönünde yedi kez dairesel hareket yap. Her dönüşü yavaş, bilinçli ve derin bir farkındalıkla gerçekleştir. Sanki içindeki görünmez kilitleri çözüyor. Eski engelleri eritiyorsun. Her dönüş bir gölgeyi, bir ağırlığı, bir zinciri kaldırır. üç. Adım, anı sabitleyen söz hareketleri yaparken alçak sesle üç kez tekrarla. Ben istemem, ben izin veririm, şükürle kabul ediyorum. Bunlar sıradan sözler değil, titreşimsel komutlardır. Her tekrarda çevrendeki alan yanıt verir. Dervişler derdi ki, tam bu anda evren eğilip seni dinler. Dördüncü adım, olası tepkiler, göğsünde sıcaklık yayılabilir, sebepsiz gözyaşları gelebilir ya da zihninde derin bir sessizlik doğabilir. Hiçbirine direnme. Her tepki, enerjinin yeniden düzenlendiğinin işaretidir. Sıcaklık, açılış, gözyaşı, arınma, sessizlik, hizalanma. Hepsi hoş karşılanır. Beşinci adım, yapmamak. Çok önemli. Bu noktayı en az bir saat boyunca yıkama. Tarçın ve şeker tamamlanana kadar korunması gereken sembolik bir mühürdür. Dervişler şöyle derdi: dolu bir bardak yeni suyu alamaz. Boşluk, bolluğun kalıcı olması için şarttır. Bu süre boyunca dikkati dağıtan şeylerden kaçın. Gereksiz konuşmalardan uzak dur. Sadece varlığının içinde kal. Altıncı adım, kolektif mühür. Şimdi aktive ettiğini mühürlemek için yorumlara yaz. Altın kapıyı açtım. Bu sadece bir etkileşim değil, kolektif bir sabitleme. Yazan her kişi diğerinin frekansını güçlendirir. Ve böylece görünmez bir zincir oluşur. Yüzlerce ses aynı anda evrene şunu söyler: Hazırız.
yedi. Adım. Zirvedeki mesaj, unutma. Sadece bedeninde bir noktaya dokunmadın. Dünyalar arasındaki kapıya dokundun. Bundan sonra beklenmedik davetler alabilirsin. Kapalı görünen yollar açılabilir. Geçmişten gelen sıkışık durumlar bir anda dönüşebilir. Buna tesadüf deme, buna hizalanma de. Çünkü altın kapı açıldığında sadece sana açılmaz. Seninle birlikte etrafındaki herkesin akışına da kapı olur. Sen bu öğretiyi en güçlü noktasına kadar getirdin. Ve şimdi sırada daha da derin bir adım var. Bu enerjiyi dış etkilerden korumak ve tüm ay döngüsü boyunca canlı tutmak. Kutsal saat önümüzdeki bir saat boyunca göğsünde karışımı sürdüğün noktayı yıkama. Tarçın ve şeker tamamlanana kadar korunması gereken sembolik bir mühür oluşturdu. Dervişler şöyle derdi: toprağa ekilen tohuma el sürülmez, filizleneceği zamanı kendi bulur. Bu yüzden bu saat içinde konuşmaları azalt, dikkatini dağıtacak şeylerden uzak dur, mümkünse sessizlikte kal. İşte bu anda enerji içinde yerini bulur. Sessiz olgunlaşma, önümüzdeki yirmi bir gün boyunca bu yaşadığını kimseyle paylaşma. Ne ispat etmeye çalış ne de kanıtlama ihtiyacı hisset. Bu öğreti yerin altındaki tohum gibi sessizlikte büyümelidir. Çünkü dervişler uyarırdı. Sessizlikte doğan asaletle çiçek açar, aceleyle doğan egonun gölgesinde solar. Karışımın saklanması, elinde kalan tarçın şeker karışımını atma. Onu küçük bir cam ya da seramik kaba koy. Plastikten kaçın. Kabı evinin girişine, içeri girenin sol tarafına yerleştir. Bu görünmez bir kalkan gibidir. Evrene şu mesajı verir. Burada akışa izin verilir. Her defasında kapıdan geçerken zihninde tekrarla, hakkımla, uyum içinde kabul ediyorum. Kolektif mühür. Şimdi bu ritüeli mühürlemek için yorumlara yaz. Altın kapıyı açık tutuyorum. Bu sadece bir cümle değil, kolektif bir titreşim çağrısıdır. Yazan herkes diğerinin enerjisini güçlendirir ve yüzlerce ses aynı anda evrene şunu fısıldar: hazırız. İkinci ritüel, koruma ustalar hatırlatırdı. Kapıyı açmak bir başlangıçtır. Ama enerji mühürlenmezse yeniden dağılır. Bu yüzden eski dervişler sadece kendilerine sakladıkları ikinci bir ritüel öğretirdi. Su ve iri tuzla yapılan bu uygulama alanı kıskançlık, şüphe ve kişinin kendi iç sabotajına karşı korur.
Ve işte bu sır bir sonraki içerikte açıklanacak. Günlük hatırlatma. Şimdi gözlerini kapat ve üç kez fısılda, bolluk benimle yürüyor. Bu cümle senin günlük çıpan olacak. Sana kapının açıldığını ve artık hiçbir şeyin uyandırılanı söndüremeyeceğini hatırlatacak. Videoyu beğenerek bu uygulamayı şükranla mühürle. Bu öğretiye ihtiyacı olan biriyle paylaş ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki içerikte tamamlayıcı mühürleme ritüelini öğreneceksin. Bolluğun bilinçli, huzurlu ve hafif olsun. Buraya kadar gelmen zaten bir işaret. Ruhun çoğu insanın asla ulaşamayacağı bir bilgiyi duymaya hazırdı. Altın kapı açıldı, enerji akmaya başladı. Ve şimdi içinde yeni bir frekans taşıyorsun. Ama unutma, bu sadece ilk adım. Ustaların dediği gibi bolluk bir ödül değildir, bir bilinç halidir. Hiçbir şey tesadüf değil. Bu senin açtığın kapıya alanın verdiği cevaptır. Ama şunu bilmek çok önemlidir. Bugün uyandırdığın enerji korunmalıdır. Karanlıkta yanan bir mum alevi kadar hassastır. İhmal edilirse sönebilir. Bu yüzden talimatları asla unutma. Göğsündeki noktayı bir saat boyunca yıkama. Karışımı evinin girişinde sakla. Bu yaşadığını yirmi bir gün boyunca sessizlikte tut. Her detay akışın sende canlı kalması için gereklidir. Ve şimdi bu deneyimi daha da mühürlemek için yorumlara yaz. Bolluğun akışı içimde yaşıyor. Bu bir cümle değil, bir ferman. Niyetini hem sözde, hem duyguda, hem de enerji alanında sabitler. Yazan herkes kolektif zinciri güçlendirir. Sanki aynı tekke odasında yüzlerce ses aynı ilahiyi söylüyor gibi. Videoyu beğenerek uygulamanı şükranla mühürle. Bu basit hareket evrene şu mesajı gönderir. Ben akışla uyum içindeyim. İhtiyacı olduğunu bildiğim biriyle paylaş. Çünkü çoğu zaman bir hayatı dönüştüren kapı basit bir paylaşımla açılır. Ve şimdi kanala abone ol. Çünkü bir sonraki içerik bu döngünün son halkası olacak. Su ve iri tuzla yapılan mühürleme ritüeli. Dervişlerin alanı, kıskançlık, şüphe ve kişinin kendi kendine yarattığı engellerden korumak için kullandıkları yöntem. Onsuz enerji dağılabilir. Ama onunla akışı sürdürecek ve görünmez bir zırh kuşanmış olacaksın. Şimdi kapanıştan önce elini bir kez daha göğsünün ortasına koy. Derin nefes al ve alçak sesle tekrar et. Ben mabedim, akışa izin veriyorum, şükürle kabul ediyorum. Her kelimenin içinde titreştiğini hisset. Çünkü bolluk dışarıdan gelmez. O hep içindeydi. Senin bu kapıyı açmanı bekliyordu. Bırak bugün hayatında yeni bir dönemin başlangıcı olsun. Hafiflik, güven ve uyum dönemi.
Artık attığın her adım, uyandırdığın bu frekans tarafından yönlendirilsin. Uyanış tek seferlik bir olay değil. O, günlük bir uygulama. Sana ait olana geri dönüş yoludur. Bugün sıra dışı bir adım attın. Paraya değil, özüne doğru bir adım. Ve bu sadece başlangıç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bolluğun bilinçli, huzurlu ve hafif olsun.